Merhabalar arkadaşlar. Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel yazmaya güzel bir iğne oyası çalışacağız. Ağır bir model. Güzel, tam çeyizlik, genellere yakışır bir model çalışacağım. Daha doğrusu Instagram'dan bir takipçim ısrarla istedi bu oyayı. Ben de bir deneyeyim dedim sizinle. Alt zemini budur arkadaşlar. Ben bu taraflarda aralarına 8 tane ilmek bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diye başlayalım. Ne oldu ya? Pardon. Başta ipimiz çirkin durmasın diye şuradan bir düğüm atalım. İkincisine de sonra keselim. Evet arkadaşlar, böyle iki zürafanın üstüne atlayıp küçük bir pimpirik yapalım. Ufak bir pimpirik daha. Şöyle. Yanındaki zürafaya iniyoruz. Bir tane daha göstereyim. Bu birinci zürafa. Bu ikinci. Tekrar bu zürafanın üstüne gelip bir tane küçük bir pimpirik daha.
Sonra yanındaki zürafamıza iniyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Ben toplam bunlardan 8 tane yapacağım. Yapıp tekrar geliyorum. Videom uzun olmasın diye. O yüzden uzatmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, ben bu ara yolu bitirdim. Ben 8 tane yaptım. Burada da 8 tane ara bırakıyorum. Siz nasıl dilerseniz öyle bırakabilirsiniz. Alt zeminini yapıyorum şu an. 1 2 3 4. Bu fazlalık bir keselim. İpimizi geri alıyoruz. Tekrardan 1 2 3. Artırma yapmıyoruz zaten arkadaşlar. Tekrar ipimizi geri aldık. 1 2. Tekrar ipi geri aldım. Son bir tane kalınca arkadaşlar biraz böyle ipimizi şu kadar genişlikte bırakalım. İpimizi geri alıyoruz. Üstüne. Evet. Böyle arkadaşlar. Şimdi modele başlayalım. Çok ufak bir pimpirik yapalım. 2 tane. 2. Tekrar alıyorum. Toplam 6 tane artırma yapacağım arkadaşlar. 2 ile başladım. 1 2, bu da 3. Her iki taraftan artırma yapıyoruz. Tekrar ipi geri aldım.
1 2 Ay, nasıl düğüm olmuşsa, bir dakika. Tekrar arttırıyorum. Bu 4. Tekrar ipimi geriye alıyorum. Başta artırıyorum. 1 2 3 4 5. Tekrar son kez artırmalar yapıp eksiltmelere geçeceğiz. Artırdım. 2. Bu son arttırma. 2 3 4 5 ve 6. Şimdi eksiltmelere geçiyoruz arkadaşlar. Tekrar ipimizi geriye alıyoruz. Ufak bir pimpirik yapıyoruz burada. Bunu arttırma saymıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5. Tekrar ipimi geri alıyorum.
Tekrar bir tane pimpirik yapıyorum burada. Çok ufak. Siz istediğiniz nasıl dilerseniz öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. 1 2 3 4. Tekrar ipimizi geriye alalım. Tekrar bir tane daha pimpirik yapalım. Ay, biraz kameranın karşısında zor örülüyor, işleniyor ya. Kusura bakmayın, belki biraz heyecanlıyım. Belki anlatmamış olabilirim ama elimden nasıl geldiyse öyle anlattım arkadaşlar. Bir tane daha pimpirik. Son bir tane zürafamız kaldı. Üstüne alıp bir tane, son bir tane pimpirik yapıyoruz böyle arkadaşlar. İpimizi keselim. Çiçeğimizin zeminini hazırlayalım. Bu bizim yaprağımız. Tekrar iki tane ufak bir zürafa. İpimizi keselim. 2. Tekrar alıyoruz. İpimizi geriye. Artırma yapıyoruz. 1 2 3. Tekrar artırma. Her iki taraftan arttırma yapıyoruz. Tekrar arttırma yapıyoruz.
Biraz büyük oldu bu. Düzenleyip geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. 4. Son kez bir artırma daha. 1, 2, 3, 4 ve son 5. Böyle arkadaşlar. İpimizi keselim. Daha sonra çiçeğimize başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çiçeğimize başlayalım. Şu ortadan zaten 5 tane zürafamız var. Tam ortadan başlayalım. Bu alt zeminin aynısını yapacağız arkadaşlar. Ufak bir zürafayla başlayalım. Artan ipimizi keselim. İki tane zürafayla başladım. Tekrar ipimi geriye alıyorum. Arttırma yapıyorum. 1, 2, şu ipler takıldığı zaman bir düzeltip geliyorum arkadaşlar. Düzenleyip geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. Tekrar ipimi geriye alıyorum. Bir artırma yaptım. 2, 3, 4. Tekrar ipimi geriye alıyorum.
Bu son arttırma. 1 2 3 4, bu da 5. Burada ipimizi keselim arkadaşlar. Tekrar aynı iple biraz şu uç ipimizi biraz büyük bırakalım. Orta boyda bir genişlik bırakalım arkadaşlar. Artan ipimizi tekrar keselim. Geriye alıyorum ipi. 5 tane zürafa yapalım. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane yaptık. Tekrar ipimizi geriye alalım. Ufak bir pimpirik yapalım. Artırma yapmıyoruz arkadaşlar burada. İğnem düştü elimden. Artırma yapmıyoruz. Hep zaten eksiliyor. 1 2 3 4. Tekrar ipimizi geriye alıyoruz. Ufak bir pimpirik yapıyoruz burada.
Siz hangi boyutta yapmak isterseniz öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. 2, 3. Tekrar ipimizi geriye alalım. Ufak bir pimpirik yapıyoruz. Ufak bir pimpirik son. Benim 5 tane pimpiriğim oldu burada arkadaşlar. İpi kesmeden aşağı inelim. 1 2 3 4. Şu araya batıyoruz son. Böyle arkadaşlar. Şimdi tekrar şu ortasına bir tane zürafa bırakıp ortaya batırıyoruz iğnemizi. Bu kadar genişlik yeter zaten. Tekrar geriye gidiyorum. Yine 5 tane. 1 2 3 4 5. Bu az önce çalıştığımızın aynısından 4 tane yapacağız arkadaşlar. Ben modelini çok beğendim. Tavsiye ederim yapmayı.
Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olursanız çok sevinirim. Uzun zamandır video çekmediğim için böyle arkadaşlar. Tekrar aşağı tarafa iniyoruz. İpimizi kesmeden 1 2 3. Bu ara boşluklara batırıyoruz arkadaşlar. Unuttum söylemeyi. Böyle arkadaşlar. Tekrar şu en sondaki zürafamıza batıralım. Tekrar ipimizi geriye alalım. Şu çiçeği biraz böyle bir eğeyim. Tekrar 5 tane zürafa yapalım. 3 4 ve 5. Tekrar ipimizi geriye alalım. Ufak bir zürafa.
Bunu da bitirdik arkadaşlar. Tekrar aşağı inelim. Bu da üçüncü çiçeğimiz oldu. Son bir tanemiz kaldı. Bunun gibi aynısını bu tarafta yapıyoruz arkadaşlar. İpimizi tekrar alalım. Zaten arkadaşlar öğrenmişsinizdir. Bunlar gibi bir tane daha burada yapıp ipimi kesip tekrar geliyorum arkadaşlar. Videom uzun olmasın diye o yüzden. Evet arkadaşlar, ben çiçeğimi bitirdim. Böyle oluyor. Çok şahane değil mi? Çok güzel. Ben çok beğendim. Şurada bir pimpirikler yapacağım. Bu taraflara. Boş olan yerlere biraz çiçeğimizi bükelim. Birer tane zaten zürafalarımız kalmıştı. Orada yapalım. Bir, iki, kalan ipimizi keselim.
Son bir tane daha. Siz ister yaparsanız ister yapmazsanız o sizin zevkine kalmış bir şey arkadaşlar. Böyle de güzel arkadaşlar. Sade de güzel. Siz nasıl dilerseniz öyle yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.